Çoko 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 seni seviyorum, seni özlüyorum.
Я уже забыла.
Çok çok çok
Çok çok çok çok çok.
<laughs>
Çok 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 seni seviyorum.
Seni seviyorum. Seni özlüyorum.
Çok çok çok. Okay.
Çok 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 seni seviyorum. Seni özlüyorum.
Çok çok. Молодец, bravo. Жарайсың.
Римма.
Rima.
Çok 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 seni seviyorum. Seni özlüyorum. Çok çok çok.
Çok çok çok. Seni seviyorum. Seni özlüyorum.
Çok çok. Okay, thank you.
Çok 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 seni seviyorum. Çok çok çok.
Çok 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 seni seviyorum. Seni gözlüyorum. Çok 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 ey.
Okay, çok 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 <laughs> seni seviyorum.
Çok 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 seni seviyorum. Seni özlüyorum.
Çok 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 seni seviyorum. Seni izliyorum. Çok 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 çok. Merhaba.
Çoko çoko çoko. Çok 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 çok.
Çok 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 seni seviyorum. Seni özlüyorum.
Çok çok. Okay.
Çok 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 seni seviyorum. Seni gözlüyorum. Çok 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 çok.